Ocak ayı geldiğinde yüzde onlar civarında memura, emekliye yüzde onlar civarında ben bir artış. Asgari ücreti de yüzde diye düşünüyorum da maksimum seviyede de yüzde yirmi yaparlar diye düşünüyorum. Onun dışında ayrıca bir artış yapmayacakları TÜİK tarafından açıklanıyor zaten. Sonrasında Sayın Mehmet Şimşek çıkıp açıklamalar yapıyor. Bizim diyor bir programımız var. Biz bu programa sıkı sıkıya bağlıyız. Hükümet yetkilileri diyorlar ki biz bu programa sıkı sıkıya bağlıyız diyorlar. Evet 2.06 olarak açıklamış. 2.06 enflasyon açıklandı. Şimdi 2.06. Bu enflasyonla beraber bakın. Mesela Haziran'da 1.37'lik enflasyon açıklanmıştı. Temmuz'da 2.0 oldu. Yani Haziran'da 1.37 ne şekilde 1.37 1.37'ydi? Mayıs'ta 1.53'tü, Haziran'da 1.37'ydi. Bir anda e, 2.06 olarak enflasyonu açıkladı. Zaten biraz önce e, program başında verdiğim örneklerde de mesela, geçen yıl için söylemiştim. Geçen yıl Haziran'da 1.64 olarak açıklamıştı. Sonra Temmuz ayında 3.23 olarak açıklamıştı. Şimdi de 1.37 2025 Haziran ayında açıklanan enflasyon 2.06 enflasyonu da Temmuz ayında. Bununla şunu görebiliriz. Bundan sonraki süreçte %1'ler civarında enflasyon açıklanacak. Yani şimdi %2.06 bir enflasyon açıklandı. Bundan sonra kalan 5 ayda %1 Bu durumda da şöyle bir hesaplama yapacağım ben şimdi. 2.06 Biraz beklediğimden biraz daha yüksek açıkladı değil mi? Şimdi. Ya benim beklediğimden yüksek yani en az 3 75 ben 1.5 1.6 civarında açıklar diye düşünüyordum. 1.06 ama bakın yaşadığımız enflasyon gerçekten yüksek tabii ki yani alakası 2.0 haftada değil 2.5'te değil. olayı zaten şu Bundan sonra önemli olan açıklanacak 5 aylık enflasyon. 2. eee enflasyon e Temmuz ayı, Ağustos, Eylül, Ekim, Kasım Aralık. Bundan sonra Açıklanacak enflasyonlar şöyle yüzde bir, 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 gibi enflasyon açıklansa yüzde yedilik bir enflasyon çıkar. Bakın bundan sonrakiler de yüzde bir, bir olursa yüzde yedi bir enflasyon çıkar. Bu da yüzde yirmi sekiz, yüzde yirmi enflasyona tekabül eder. Yani ben bundan sonraki enflasyonların hiçbir ayda yüzde bir uçun üstüne artık çıkmayacağını düşünüyorum. <laughs> Bundan en bu süreçlerde enflasyonun e, Merkez Bankası'nın <laughs> hedeflediği bu yüzde yirmi zaten olmayacak. Yani yüzde yirmi zaten ulaşmak mümkün değil. Yüzde yirmi dokuz maksimum üst sınır diyorlar ama o güç sınırda yüzde otuzlarda kalır diye düşünüyorum. Çünkü asgari ücrede de yüzde otuzda artış yapılmıştı. Yine %30'lar civarında bakın kamu görevlileri, e, kamudaki işçilerle yapılan artışlar. Kamudaki işçilere %34 civarında bir artış yapılmış oldu. Yani asgari ücret %30, kamu işçisine %34. Bu oranlarda yani %30'u biraz da geçebilir enflasyon. Büyük enflasyon Ama bu oranlarda ben olacağını düşünüyorum. Yani maksimum da ne olur derseniz işin özü çok böyle oranları girip kafa karıştırmayayım. Ben maksimum yüzde 12 gibi yıl sonunda maksimum yüzde 12 e, oranında bir artış yaparlar diye düşünüyorum. Yüzde 16.67'nin üzerine e, açıklanacak enflasyona göre yüzde 30, yüzde 31 gibi bir enflasyon çıkar ve yüzde 12 gibi SSK Bağkur emeklerine bir artış yapılır. Ee, dediğim gibi yirmi de asgari ücretinde yirmi geçmeyeceğini düşünüyorum artışın. Umarım genel ama söylediğimiz veriler büyük ihtimalle gerçek olacak. Biz şu anda bakın Temmuz ayını yeni bitirdik. Önümüzde bir Ağustos var, Eylül var, Ekim var, Kasım var, Aralık var. Yaşanmamış aylar var. Ama biz bu yaşanmamış ayların yaşamadığımız enflasyonlarını yaşamış gibi şimdiden düşünüp TÜİK'in ne açıklayacağını e, öngörmeye çalışıyoruz ve buna göre de ben %12 dediğim gibi e, emeklileri emeklilere bu oranlarda artış yapılır diye düşünüyorum. %2.06'lık enflasyon sonrasında bir dahaki aydan itibaren bu bu enflasyon şu anda 2025 yılının ikinci döneminin en yüksek enflasyonu. 2.06 açıkladıkları enflasyon. Bundan sonra aynı böyle bir enflasyon açıklamayacaklar. Çünkü neye dayanarak ben bunu söylüyorum? Adi yazılan değil. Tabii geçen sene 3.23 açıklamışlardı. Ondan sonra 2.47, 2.97, 2.88, 2.24, 1.03 olarak açıkladılar. Yani Temmuz'da açıklanan enflasyon, en yüksek enflasyon oluyor. Gelelim 2023'e. Geçen sene örneğini verdim. Geçen sene Temmuz'da demişler ki 3.23. Ondan sonra bir daha hiç 3.23'ü görmemiş. 2.47, 2.97, 2.88, 2.24, 1.03. Bir yıl öncesine bir daha geri gidelim yani 2 yıl öncesine. Temmuz'da demişler ki 9.49 sonra 9.09 4.75 3.43 3.28 2.9 Önceki yıla gidelim 2022'ye gidelim. 2022'de de en yüksek enflasyonu o yılın ikinci döneminin en yüksek enflasyonu yine Temmuz'da açıklanmış 2022'nin Temmuz'unda 2.37 sonra 1.46 böyle devam etmiş gitmiş enflasyon. Temmuz ayında ben, ee, Temmuz ayındaki enflasyonun 1.5 1.6 seviyelerinde açıklayıp ona göre diğer aylarda da daha e, makul birbirine yakın oranları açıklayacaklarını düşünüyordu ama daha da şimdi 2.06 diğer aylarda daha da düşük düşük giderek açıklayacaklar. Özellikle Aralık'a geldiğinde mesela e, Temmuz'da geçen yıl 3.23 açıklamışlardı. Aralık ayına geldikleri zaman 1.03. Yani mesela geçen sene Aralık ayında daha yüksek bir enflasyon vardı. 1.03 olarak açıklandı. Şimdi 2.06 olarak açıklandı. Hangi aylar arasında açıklanan enflasyonlarda da çok büyük tutarsızlık var. Bir geçen seneye göre fiyatlar, e, fiyatlardaki artış hızının düştüğünü iddia ediyordu. E, Hazine ve Mali Bakanı. E, geçen sene Aros'un 1.03'müş. Şimdi